Şimdi biz 20 yıldır tehlikeyi konuştuk. Aslında tehlikeyi değiştiremiyoruz. Ancak biz riski azaltmak için kırılganlığımızı azaltmalıyız.
Evet.
99 depreminden bu yana her deprem olduğunda küçük ya da büyük biz hep yer bilimciler, aslında ben de severim bu konuşmayı. Sabahlara kadar konuşabilirim bunu. Ancak bu vatandaşa bir şey kazandırmıyor. Yani geldiğimiz noktada bize fazla bir şey kazandırmadı. Aslında bunlar şu konuştuğumuz sorunun cevabı çokça yapıldı.
Kesinlikle. Evet.
Eksiklerimiz yok mu? Var. Biz bunları zaten Deprem ve Zemin İnceleme Müdürlüğü olarak diğer paydaşlarla beraber görev ve sorumluluklarımız bünyesinde tamamlayacağız inşallah. Çünkü yapılan her iş beta sürümüdür. Alfa sürümü yenisi yapıldığında eski çalışma ikinci
Doğru.
stepte kalır.
Hı hı.
Şimdi biz 2011 yılında Deprem ve Zemin İnceleme Müdürlüğü danışmanlarıyla beraber, kendi teknik ekibiyle beraber İstanbul'un jeoloji haritasını tamamladı. Daha önce değişik kurumlar tarafından yapılmış büyük ölçekli haritalar vardı. Bunu yaptı ancak bu yapıldı bitti artık diyemeyiz. Çünkü bilimde bir şey artık yapıldı, daha iyisi yapılamaz derseniz aslında sıkıntıya düşürmüş olursunuz kendinizi.
Çelişiriz değil mi? Kendimizle çelişiriz.
Kesinlikle tabii.
Evet.
Biz bunun bir takım eksikleri halen var. Biz bunları güncellemeye devam edeceğiz. Aynı şey jeofizik haritalar için de geçerli. Kırmızı karenin içerisine alınmış iki tane küçük nokta var. Aslında Anadolu yakasının bir kısmı, Avrupa yakasının bir kısmı.
Evet.
Şimdi burada bizim İstanbul yaklaşık 5400 kilometre kare. Yaklaşık bu iki tane kırmızı kare 700 kilometre kare. Buraya has 8000'den fazla veri var, jeofizik veri var. Ancak bu alanın dışında daha az sınırlı sayıda veri var. Biz şimdi bu haritayı yaptık ancak bunun çok daha yüksek çözünürlüklü olması lazım. O yüzden çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Evet. Yani buradaki araya giriyorum.
Hı hı.
Bu çalışmalar, jeofizik çalışmalar, sismik çalışmalar mı?
Evet.
Mikrotremör var mı? Yani yoksa bunların hepsini yapıp üst üste çakıştırma mı yapıldı? Nasıl bir çalışma?
Şimdi burada biz bu çalışmaların işte yani çok fazla detaya girip hani vatandaşlarımızı sıkmak istemiyorum ama hem yüzeyden hem kuyu içerisinden, yüzey altından ölçüler alıyoruz.
Evet.
Jeofizikte biliyorsunuz kuyu jeofiziği var.
Harika. Kuyu içi sismik de yapılıyor.
Evet, kuyu içi sismik de var, yüzey sismiği de var. Kuyu içi sismiği referans için daha geniş aralıklı gridlerde kullandık. Ama yüzey jeofiziğinde 250 çarpı 250 bu iki küçük karede var. Ama İstanbul'un tamamında yok.
Evet.
Eksik kalan yerleri işte mikro bölgeleme konusu geldiğinde konuşacağız. Buradan şekil 2'ye geçebiliriz. Mikrotremör sorunuzu cevaplamak için söyleyeceğim.
Arkadaşlar diğer şekle geçebilir miyiz? Şekil
Hı hı.
Evet.
Şekil 2 mi?
Evet.
Evet. Şekil 2'yi alabilir miyiz arkadaşlar? Evet.
Şimdi burada aslında bizim gayemiz, bunları biz niye yapıyoruz? Sırf mesleğimizi icra edelim diye değil.
Evet.
Aslında afete dirençli, yani depreme dirençli bir şehir yaratmak için, dayanıklı bir şehir yaratmak için bütün buradaki şehir tasarımını, şehir yenilemesini yapan mühendislerin ortak çalışması lazım.
Evet.
Konuyu birlikte ele alması lazım. Biz de burada diğer özellikle üst yapı grubuna verebilmek için İstanbul'un güneyinde, Anadolu yakasında, Avrupa yakasında yaklaşık 700-800 kilometrelik karelik bir alanda ancak bahsettiğiniz spesifik jeofizik çalışmaları yapabildik.
Evet.
Bunlar işte zeminin hakim frekansı, periyodu, zemin büyütmesi.
Bunlar kıyıya yakın yerler miydi? Kıyıya yakın yerler.
Evet, yani yaklaşık kıyıdan 5-6 kilometre içeri girdiğinizde Anadolu yakasının büyük bölümünü tamamladık.
Evet. Evet.
Avrupa yakasının belki Büyükçekmece Gölü'ne kadar kısmen var. Ancak bunların da çözünürlüğünü artırmamız lazım.
Yani daha detaylı çalışmalar yapılması gerekiyor.
Kesinlikle, ama biz bunu Silivri'ye kadar bu dönem bitirmek istiyoruz.
Çok güzel.
Kuzeyde de daha güvenli olarak kabul edilen faydan biraz daha uzak, beklenilen ivme değeri daha düşük olan yerlerde de yine sınır sayıda ölçüyle bütün İstanbul'un jeofizik haritalarını bitireceğiz. Bu bahsettiğimiz 4-5 tane kalemde. Bunu diğer verilerle korele ederek hibrit haritalarda üreteceğiz.
Hı hı.
Gayemiz hem yapılaşmaya hem kentsel dönüşüme hem diğer çalışmalara, ulaşım dahil altlık oluşturmak.
Yani bu altlık çalışmayı biz yapacağız Büyükşehir Belediyesi olarak ama yine vatandaşımız gidip de kendi parselinde bir inşaat yapacağı zaman yine zemin etüdü yapacak değil mi?
Kesinlikle.
Bu o zemin etüdünün yapılmaması değil.
Kesinlikle.
Bu altlık çalışma sadece değil mi?
Biz aslında daha çok planlamaya yönelik çalışmalar yapıyoruz.
Evet.
Daha makro projelerimizde bu planlama için kullandığımız verileri bir araya getirip GIS tabanlı veri tabanımızda bir metro hattı için özel analizler yapabiliyoruz. Ancak parsel bazında işlerde muhakkak ama muhakkak parsele öznel zemin etüdü yapılması lazım.
Yapılması gerekiyor.
Zaten yasal olarak zorunluluk.
Yani çünkü tabii sizin çünkü geoteknikçi yönünüz de olduğu için bunu soruyorum.
Hı. Evet. Hı.
Eğer bir parselde problem varsa orada gerekli geoteknik önlemleri alındıktan sonra yine oraya inşaat yapılabilir.
Evet.
Ama o tabii ki geoteknik önlemleri almak gerekiyor. Onu da zaten ilçe belediyelerimiz, oradaki mühendisler zaten takip ediyorlar değil mi?
Evet, aslında sorularımızın arasında var o.
Evet.
Zemin etütleri özellikle parsel bazlı işlerde yani bina yaparken vatandaşımız bir proje ofisine gidiyor.
Ben evet.
Aslında orada kendisine fix olarak bir zemin araştırma raporu da hazırlanıyor. Yapıya öznel. Bu ilçe belediyelerince denetleniyor.
Ama tabii ki plan altlı olarak da bizden giden zemin verilerini de kısmen kullanıyorlar literatür aşamasında.
Kullanıyorlar. Peki ben yine izleyicilerimizden gelen çok ciddi merak edilen bir konuyu size sormak istiyorum. TÜBİTAK'la yapılan mikrobölgeleme çalışmasının amacı ve kapsamı hakkında bilgi verir misiniz diye bir sorumuz var.
Hı hı. Evet.
Çünkü biliyorsunuz özellikle heyelan alanlarında, problemli zeminlerde TÜBİTAK'la bir takım çalışmalar yürütüldü.
Hı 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 hı.
Biz bunu 3.
Evet.
bölge diye tabir ettiğimiz Beylikdüzü, Büyükçekmece hattındaki o heyelan bölgelerinde bir fiil takip ettik.
Evet, evet.
Biz de zaten bu çalışmaları merak ettik.
Hı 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 hı.
Fakat izleyicilerimiz şu açıdan merak ediyorlar Kemal Bey bunu.
Evet. Hı.
Mesela bana gelen en sık gelen sorulardan bir tanesi, benim evim yeni yapıldı, harika bir manzarası var. İşte deniz manzaralı, hatta göl manzaralı, örnek veriyorum.
Hı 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 hı.
Beylikdüzü Büyükçekmece'nin sırtlarını düşünün. Sırtlarına yapılan binalarda hem deniz hem gölü görüyorsunuz. Mükemmel bir manzara var. Güneşin batışı, her şey harika. Fakat izleyicilerimiz şunu soruyorlar. Ben hep sıklıkla şunu duyuyorum. Bir heyelan bölgesiymiş burası. Burasının kayma ihtimali var. Acaba biz doğru bir şey mi yaptık buradan ev alarak? Buralarla ilgili ben şunu biliyorum.
Evet.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve TÜBİTAK işbirliğiyle bir mikrobölgeleme çalışması yaptı ve bu heyelanları ciddi anlamda siz detaylandırdınız.
Evet.
Hatta bununla ilgili sondajlar yapıldı, işte sismik yansımalar yapıldı, korele edildi, güzel çalışmalar yapıldı.
Hı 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 hı. Evet, evet. Hı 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 hı. Evet.
İzleyicilerimiz kendi oturdukları yere yakın olduğu olma sebebiyle bunu merak ediyorlar. Bu konuda da bilgi verirseniz sevinirim.
Evet. Şu şekil 7'yi açarsak bu soruya daha...
Arkadaşlar 7. şekili açabilir miyiz?
Hı hı.
Yönetmenimiz.
Evet. Şimdi az önce bahsettik aslında biz 2006 yılından itibaren bizim evet bu parlak renkli olan Anadolu yakasındaki yaklaşık 509 kilometre karelik alan ve Avrupa yakasında Küçükçekmece Gölü'nün etrafı ve Haliç'e kadar olan bölge yaklaşık 182 kilometre kare, toplamda ikisi 700 kilometre kare.
Evet, izleyicilerimiz şu an 7. şekli görüyorlar.
Burayı biz eski Mülga, yani kapatılmış Bayındırlık ve İskan Bakanlığı, şimdi Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın çıkartmış olduğu yönetmeliğe uygun olarak mikrobölgeleme yaptık. Mikrobölgeleme dediğimiz hadise bahsettiğim işte imar diye vatandaşımızın bildiği aslında planlama altlığı olarak kullanılan çok detaylı zemin araştırmaları. Bunun içerisinde deprem senaryoları da var. Diğer bütün doğal tehlikeler de var. Heyelan gibi, işte efendim deprem sonrası oluşan sıvılaşma gibi, taşkınlar gibi, tsunami gibi aklınıza ne geliyorsa olası bütün riskler bu çalışmada analiz edilip plancının emrine sunuluyor. Diğer makro projelerde de kullanılıyor. Şimdi İstanbul'da Yapı yoğunluğu, nüfus yoğunluğu daha çok güney kesimde ağırlıklı olarak yer alıyor. Bu 700 kilometre karenin batısında kalan işte Beylikdüzü, Büyükçekmece, Esenyurt, Silivri, Çatalca, işte Küçükçekmece'nin çok minik bir kısmı, yaklaşık 4-5 kilometre karelik bir eksiği var. Buralarda ilçe belediyelerinin yaptırmış olduğu kısım kısım zemin araştırmaları var. Ancak bu mikro bölgeleme kadar detaylı değil. Daha kapsamlı, biraz daha maliyetli. Bizim görev ve sorumluluğumuz gereği bunu yapmamız aslında gerekliydi. Ancak 2008 yılındaki Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın kuruluşundaki kuruluş yasasındaki bir madde biraz kafa karıştırdı. Yani merkezi otorite şartları koyar, denetler. Ancak orada yapar yaptırır hadisesi biraz hukuken yanlış anlaşıldı. Biraz da belki 2009-2010'dan sonraki yönetim belki bu konuda fazla risk almadı. Dolayısıyla biz burayı tamamlayamadık. Aslında şartnamesi yapılmıştı, ihale yapılmıştı, kredilerde bulunmuştu. Bu bahsettiğim yaklaşık 300 kilometre karelik kısım tamamlanamadı. Bu olsaydı ne olacaktı? Biz Silivri, yani İstanbul'un sınırına kadar, Tuzla'dan Silivri sınırına kadar güneyde riski yüksek, yapı stoğu yüksek, kentsel dönüşümde öncelikli olan yerlerin mikrobölgelemesini bitirmiş olacaktık.
Evet.
Bu birinci hadise bu. Sizin bahsettiğiniz hadise biraz daha stabilite, yani heyelana yönelik bir özel araştırma. Biz burada tabii bahsettiğimiz bu bölgede İstanbul'un jeomorfolojisi gereği, yani oluşumu gereği bazı bölgelerinde yavaş hareket eden, yavaş ilerleyen heyelanlar var. İşte Avcılar bölgesinde, Küçükçekmece Gölü'nün yamaçlarında, güney kısmında denize bakan Balaban bölgesinde, Büyükçekmece'ye geldiğimizde gölün özellikle doğu yakasında, işte Alkent civarında, yine TÜYAP fuarın alanının, kulenin olduğu yerin batıya doğru bakan yamaçlarında, Beylikdüzü'nün Gürpınar, işte Devebarta, evet, Pınartepe, Pekmez, buralarda çok yavaş ilerleyen heyelanlar var ve buralarda aslında uzaktan baktığınızda heyelan çanağının içerisinde evleri olan, bir şekilde çözüm bekleyen vatandaşlarımız var.
Pekmez bölgesi falan yani evet.
Kısmen az önce bahsettim, burada ilçe belediyelerinin yaptırmış olduğu çalışmalar var. Bizim Beylikdüzü'nde yaptığımız çalışmalar var. Ancak şöyle bir hadise var. Şimdi biz Büyükşehir Belediyesi olarak Yasa yapıcı bir şey değiliz. Otorite değiliz. Yaptığımız çalışmaları ilçe belediyesi, büyükşehir belediyesi ve şu an yasal olarak bunları onaylamaya yetkili Çevre Şehircilik Bakanlığı Mekansal Planlama Genel Müdürlüğü ile yürütmek durumundayız.
Evet.
Şimdi burada bir takım sıkıntılar var. Vatandaşımız haklı, vatandaşlarımız haklı. İmar bekliyor kendince, yani buranın planlanmasını istiyor. Eğer buradan ev yapmasına müsaade edilmeyecekse buralarda kendisine bu arazilerin bir şekilde tazminini işte ilgili yerel yönetimler tarafından sağlanmasını istiyorlar. Biz şimdi bu biraz zaman alacak ama biz Ankara ile bakanlıkla görüştük, ilçe belediyeyle görüşüyoruz. Bu alanları bahsettiğim yaklaşık 300 kilometre karenin üzerindeki bu alanı Beylikdüzü, Esenyurt, Küçükçekmece'de çok az bir bölge var. Çatalca, Büyükçekmece ve Silivri'de bunları tamamlayacağız. Bahsettiğiniz özellikle bizim TÜBİTAK'la yapmış olduğumuz heyelan irdelemesi var burada. Heyelan analizleri var. Burada çok kıymetli jeofizik, jeolojik araştırmalar var. Jeodezik araştırmalar var uzaktan algılamayla. Halen biz bunu yeni dönemde bahsedeceğim ilerleyen dakikalarda. Yine burayı biz gözlemlemeye, uzaydan takip etmeye devam edeceğiz. Bütün İstanbul'la beraber. Bu aşamada biz orada bütün bu riskleri ele alarak bütüncül bir rapor hazırlayacağız. İnşallah bunların da temelini atmış olacağız çözüm adına.
Çok güzel. Yani bayağı bir detaylı çalışmalar varmış, yapılmış.
Evet.
Yani izleyicilerimiz zaten bunu merak ediyorlardı. Hep şöyle bir algı vardı.
Hı hı.
İşte biz İstanbul'u bekliyoruz depremi.
Hı
Ya işte acaba 20 yılda hiçbir şey mi yapılmadı? Yani biz bunun neresindeyiz? Yani deprem olacak da Büyükşehir Belediyesi'nin buradaki pozisyonu nedir?
hı hı hı.
Çünkü insanlar en çok bundan sorularını yoğunlaştırmışlardı.
Evet. Hı hı.
Biz sorularımıza devam edelim.
Evet.
Şöyle toparlayıcı bir soru sormak istiyorum. Tabii ki sizden önceki dönemlerde de kapsıyor ama genel olarak depremden sonra 1999 ve 2020 yılları arasında sizin müdürlüğünüz olduğu için söylüyorum.
Hı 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 hı.
Tabii ki sizden önceki dönemdeki müdürlerimizin adına da konuşmak istemeyebilirsiniz ama insanlar şöyle bakıyorlar Kemal Bey.
Estağfurullah.
En son o makamın başında kim varsa o müdürlük ne yapsın, ne yaptığını insanlar bilmek istiyorlar.